D K Deprem Kabini w w w nokta deprem kabini nokta net web sitesinden ulaşabilirsiniz. Mail adresimiz var, telefon numaralarımız var. Oralardan iletişime geçebilirsiniz. Yapı bu şekilde. Üst tarafı yatak olarak tasarlanmış. Çocuk yatağı. Alt tarafı da çocuk oyun alanı. Bu şekilde. İçinde tutamaklarımız var. Deprem anında tutabileceğimiz. İç yapı tamamen süngerden. sekiz santim kalınlığında bir sünger. İçeride temas edilecek herhangi bir alan yok. Çarpabileceğimiz, yaralanabileceğimiz bir alan yok. Alt kısmı malzeme stok alanımız. İçinde çekicimiz, el fenerimiz, murçlarımız, konserve sular, kekler, krakerler. Hepsini bu şekilde burada stoklayabiliyoruz. Şöyle bir merdivenimiz var. Burada dolaplarımız mevcut. Şu şekilde dolabımız var. Yapının asıl temeli, temeli bu çelikler. Burası bizim darbe emici sistemimiz. Yük buraya çarpıyor. Buradan sonra bu kemerlere bütün yük veriliyor. Biz bu yapının ezilmesini istiyoruz. Bu yapı ezildiği zaman insanlara zarar vermiyor. Darbeyi emiyor, stresi içerideki insana yansıtmıyor. Aynı zamanda buradaki ayaklar da darbe emici göz-, özelliği taşıyor. Yapı sekiz milim S T elli iki malzemeden oluşmaktadır. Gayet sağlam. bin tona kadar yük taşıyabilir. Profillerimiz üç milim kalınlığında. Çelik yapımız üç yüz elli kilogram ağırlığında. Bizim panel ağırlığımız, normalde ahşap ağırlığımız dört yüz elli kilo civarı geliyor. Fakat bu M D F, bu M D F'yi artık kullanmıyoruz. Bu M D F yerine panel kullanılacak. Bunun nedeni de inşaatlarda metrekare başına iki yüz kilogram yük öngörülüyor. Bu iki yüz kilogramı aşmamak için biz bunları panelden kullanıyoruz. Panel kullandığımız zaman metrekare başına seksen beş kilogram bir yük uygulanacak binalarımıza. Bu da gayet normal. Sistem gayet komplike.
Demonte bir şekilde gelecek bu. Yapıyı biz parçalıyoruz. Parçalı bir şekilde evlere ulaştırıyoruz. Montaj evlerde yapılıyor. Bu büyük bir şekilde gelmeyecek. Bunlar bizim çapraz bağlantılarımız. Yanal gelebilecek darbelerin hepsini alabiliyorlar. Dikey nasıl yük taşıyorsa yanal da yük taşıyor. Onun sebebi bunlar. Bu malzemeler sayesinde yanal gelebilecek bütün yükleri taşıyabiliyoruz.